Geldim, geldim. Aa, Gülsüm abla hoş geldin, gel.
Hoş bulduk Nazmiyeciğim.
Dur sana bir de terlik vereyim.
Sağ olasın.
Hayırdır Gülsüm, hoş geldin. Hiç haber vermedin anam. Geç.
Hoş bulduk. Anlatacağım, anlatacağım. Gel.
Ha.
Oh. Derdinizi duyunca vallahi koştura koştura geldim. Artık kusuruma bakmazsın bacım.
Aa, ne derdi ya? Ha, Kerem'in durumunu hemen duymuşlar.
Yok, Kerem'i değil, Rıza'nın durumunu. Ama saklamanıza gerek yok vallahi, bütün mahalle çalkalanıyor zaten.
Ne olmuş Rıza'ya ya? Bulmaca gibi konuşmasana.
Rıza'nın şeyini diyorum.
Neyini abla?
Ya Rıza cinsel gücü arttırıcı ilaç kullanıyormuş.
Ne?
Ya konuşturuyorsun beni Melahat, vallahi billahi tövbe tövbe, abdestim de kaçacak ha.
Ne diyorsun kız sen?
Melahat'cığım bak, sıkılacak bir şey yok. Biliyorsun zamanında ben de çok çektim. Bizim rahmetli az uğraşmadı. Ama Rıza'nın derdinin dermanı bende. O zamanlar çok iyi bir karışım bulmuştum. Bunu Rıza'ya yedir. Bak hiçbir şeycik kalmaz.
Bana bak Gülsüm, o karışım bir işe yarayacak olsaydı seninki rahmetli olmazdı. Kim yapıyorsa bu dedikoduyu git onlara söyle, benim oğlumun hiçbir şey yok. Hadi anam hadi. Hadi işimiz gücümüz var bizim.
Ay aşk olsun.
Hadi hadi hadi.
Ay ben kötülük için mi geldim yani?
Hadi.
Aşk olsun Melahat ya.
Aa.
Ondan mı acaba ya? Kaç gün oldu en son? Bir, iki.
Tövbe tövbe. Bunlara da dedikodu olsun. Terbiyesizler. Ne sayıyor Nazmiye?
Kaderimi sayıyorum anne.
Anam yoksa doğru mu söylüyordu?
Kerem Yiğiter değil mi?
Evet o. İş görüşmesi var bugün benimle.
Oğlum o zaman niye bekletiyorsun? Gitsene adamın yanına.
Hoşuma gidiyor.
Ne?
Bu Kerem var ya, bir de bunun kankası var Volkan. Onlar beni zamanında bir manken kız yüzünden tam 5 saat bekletmişlerdi. Bugün de o beklesin bakalım.
Alo.
Ha, Keremcim.
Buyurun, benim Kerem Yiğiter.
Keremcim ben Rıfat amcan. Rıfat Cihanlı.
Ha, sesinizi alamadım, kusura bakmayın Rıfat Bey.
Yahu ne beyi? Seninle çok önemli bir konuda görüşmek istiyorum eğer uygunsan.
Tabii, neydi konu?
Senin ve benim geleceğimle ilgili. Bu çok özel bir konuşma olacak. Eğer uygunsa Kalamış'ta buluşalım, olur mu? Ben de daha yeni geldim.
Uygunum aslında, yakınım, birazdan gelirim.
Tamam, çok memnun olurum Keremcim.
Görüşürüz.
Kerem Bey, ben Engin. İş görüşmeniz vardı.
Vardı değil mi? Bir yarım saat önce. Size bir tavsiye. Saat 12'ye randevu verip 12.30'a kadar insanları bekletiyorsanız sektörün dördüncüsü olmaya mahkumsunuz. Hadi size kolay gelsin.
Nasıl? Beğendin mi?
Yani sizin için uygunsa benim için okeydir.
Harika. O zaman bunu bir yemekle kutlayalım.
Olur.
Tamam. Ayşe, nereye?
Merhaba.
Merhaba hanımefendi.
Tabii siz beni hatırlayamadınız, tanıyamadınız doğal olarak. Ben Ayşe Yiğiter. Kerem Yiğiter'in eşiyim.
Ha evet, o gün toplantıda siz de vardınız.
Ah, okay, I remember now.
Very nice to meet you again.
Nice to meet you too.
Nasıl yardımcı olabiliriz?
Eğer rahatsız olmazsanız size bir şey söylemek istiyorum. Bizimle, bize güvenmediğiniz, daha doğrusu Kerem'e güvenmediğiniz için ortaklık kurmaktan vazgeçmişsiniz.
Evet, Kerem Bey'in davranışı bizim böyle bir karar almamıza sebep oldu.
Yanlış anlamazsanız bütün samimiyetimle size bir şey söylemek istiyorum. Kerem böyle bir davranışta bulundu ama bunu beni korumak için yaptı. Yani biliyorum bu sizin kültürünüzde kabul edilemez bir şey. Bizim için de öyle. Ya benim için de hatalı bir davranış. Ama bunu ailesi için yaptı. Yani babam hep derdi ki, eğer bir insanla ortaklık yapacaksan, iş yapacaksan önce ailesine nasıl davrandığına, ailesine değer verip vermediğine bak derdi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?